Yapma ihtiyar. Ya bakma sen bunun böyle boyasının falan böyle gıcır olduğuna. Bu kof ya bu. Bu bunun var ya beş tanesini toplasan bir tanesi etmez yani. Zaten emanet mal. Ema, hiç sevmem emanet malı yani. Ya boşuna dememişler emanet malın canı burnundadır diye ya. Vallahi şunu bir an önce versem de kurtulsam yani. Stres yaptı bende. Efendim ablam.
Alo ablam, ne yapıyorsun, iyi misin?
Aman nasıl olayım ya. Bekçi Hamdi'den halliceyim işte.
O ne demekmiş o ya, anlamadım.
Ya şu Onur Bey'in bana verdiği kamyonetin başında nöbet tutuyorum bu soğukta. Siz ne zaman döneceksiniz?
Ya ablam daha biz yeni gidiyoruz, sen dönüşü soruyorsun ha. Osman yeni kamyonete bir şey olacakmış diye korkuyormuş.
Ya dert etmesin. Hadi gel.
Bak Onur da diyor dert etmesin diyor.
Ha, işlerde. Onun tabii tuzu kuru. Ha tamam bırak kapat. Kapat, sizden bana hayır gelmez, kapat.
E, ha, ha, ha tamam bak onların da selamı var. Tabii biz yoldayız, ben varır varmaz haber vereceğim ablam sana.
Ne diyorsun ya? E tamam ama hadi görüşürüz. Ha bu da bir cinsleşti ha. Onur'la dura dura bu da cinsleşti. Ben ne yapsam bunu paketlesem mi ya? Çamur mu atsam biraz üstüne de böyle çok şey yapmasa bembeyaz.
Osman! Osman! Bana bak! Oğlum ver şunu. Ay, görgüsüzün arabası olmuş. Tövbe yarabbim. Oğlum onu üstümüze örtüyoruz.
Kız sus üstüne bir bit pislik yuvası.
Ay delirtecek bu oğlan beni.
Senin bu pis battaniyelerin yüzünden biz kaşıntıdan şey olduk.
Ne pisi. Ben onları zor bela aldım.
Olur mu? Kafama hep saç kıran oldu.
Ay Allah'ım sen bana sabırlar ver ya Rabbim, bu çocukla sabırlar ver.
Fırça gibi saçlarım vardı. Aa, çok güzel oldu.
Sabaha kadar bunun başında nöbet tutmayacaksın değil mi?
Vallahi tutacağım. Ne yapalım kızım yani? Zenginlik başa belaymış ya. Çok külfetli bir işmiş ya. Allah param mı var derdim var.
Senin paran mı var?
Yok.
Aa bir dakika ya. Doğru. Hani benim param yok ama derdim var. Nasıl oluyor bu iş? Misal evet. Dertlerden biri mesela bu.
Osman kardeşim. Yaren bacı. Hayırlı akşamlar.
Sana da hayırlı akşamlar Hamdi kardeş. Hayırdır, kaşıntın mı var?
Yok canım, ne kaşıntım olacak. Yani biliyorum bu mahallenin güvenliği benden sorulur. Öyle gece devriyesi atarken sesler duyunca bir bakayım dedim, bir bu kadar neyim varsa.
Bu kağıt yok bizde Hamdicim. Gördüğün gibi burada yarimle yarenimle oturduk. Akşam, ay ışığı, ambiyans, hadi naş.
Ee, ne güzel ya. Ya şuracıkta keşke böyle ben de...
Sen de ne lan?
Ben de ne? Ben de şey. <laughs> Ne olacak Osman Allah aşkına, sen de yanlış anlayıp duruyorsun her şeyi.
Yok yok ben doğru anladım. Sen neyi kastettiğini ben senin anladım.
Osman dur.
Bir dakika sen dur yarenim. Bu şu anda bana Allah'ın bir lütfu olarak geldi. Yani Yüce Allah'ım dedi ki, Osman'ım dedi, senin dedi zaten civatalar gevşek dedi, al dedi sana bir Hamdi.
Hamdi abi hadi. Hadi abi sen git.
Ya git de nereye git yani Allah aşkına ya.
Gel gel, gel.
Osman.
Ben seni göndereceğim cehennemin dibine gel. Ya dur gözünü seveyim bari bir tane vurayım ya.
Osman dur ya. Ya hadi Osman.
Bir tane şöyle hafif tokat atayım.
Dur Osman geç hadi otur.
Küfür edeyim bir tane.
Hadi otur artık hadi geç. Sakin ol ya. Bence Melek abla Onur Bey'i çok seviyor.
Öyle görünüyor.
Sorun çıkarmıyorsun değil mi Osman?
Yani ben de biraz hazımsızlık yapıyor açıkçası. Yani hazmedemiyorum bu durumu. Ne yalan söyleyeyim gaz yapıyor biraz bende.
Osman saçmalama. Babamın bize yaptıklarını sen de şimdi...
Hiç, aa, hiç, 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 hiç. Onunla bu bir değil. Bir kere senin baban bizim filmimizin Erol Taş'ıydı yani. Ben o kadar şey değilim yani.
Babam demişken ben de artık gideyim ya. Kahveden falan gelir şimdi. Bir de karanlıkta buluşmamız yasak biliyorsun.
Ben o karanlıkları aydınlığa çevireceğim yarenim.
Bir de yarın sete gideceğim sabah. Yeni rol arkadaşım belli olmuş.
Ha, kimmiş o dallama?
Öyle değil mi Osman?
Bana bak. Bana el alemin dingilini savunma. Zaten sinirlerim tepemde. Vallahi bak olay...
E, tamam, sakin. Gidiyorum ben.
Bir dur bakayım dur. Kimmiş bu olan? Nasıl bir tip?
Ya öyle çok dağım şahım bir şey değil ya gerçekten.
Yok mu bir fotoğrafı fotoğrafı göster bakayım.
Ne yapacağım fotoğrafını?
Öpeceğim. Lafa bak.
Yok fotoğraf. Hadi yarın haberleşiriz, gidiyorum.
Hı. Git bakalım git. Git yarın görüşürüz biz. Hem de çok yakından.
Yarenim günaydın.
Günaydın Osman. Ne işin var burada?
Seni almaya geldim.
E ama ben sete gidiyorum.
E tamam işte ben de geleceğim, atla.
Ama Osman ya.
Ne? Tek başına gidebileceğini mi sandın kızım? Zaten tek başına almıyorlarmış, hadi gel.
Ama Osman o ne ya? Okula velisiyle giden çocuk gibi.
Ne var? Ha ne olur yani öyle olsa? Velinden mi utanıyorsun kızım? Allah Allah.
Osman ya.
Ver bakayım bir öpücük.
İyi de rujum bozulur.
Vay be. İyi tamam, senin rujun bozulmasın ama Osman bozulsun, eyvallah.
Ya tamam hadi. Hadi öp.
İstemiyorum.
Hadi.
Öpmeyeceğim ya. Zorla.
Ya hadi öp. Zorla evet zorla öp hadi.
Ya, ya dur, dur kız.
Ya, hadi öp Osman öp hadi.
Kızım. Araba emanet. Of be aman.
Afiyet olsun.
Hop. Biraderim bizi de gör ya. Ha. Nasıl işler? Ha? Böyle bayağı kalabalık yani, sen iyi satış yapıyorsun. İyi mi Cukka, iyi mi?
Yürü git be kardeşim ya.
Gel gel. Çaycı bir gel gel. Şu oğlan kim ya?
Başrol oyuncusu.
Ne diyorsun ya? Merhaba birader.
Osman.
Merhaba.
Arkadaşla beraber oynayacağız.
Aa orası daha kesin değil ama net değil.
Nasıl yani?
<laughs> De, net tabii. Tabii net. Kesin tabii ya. <laughs> Kesin.
Gelsene sen, konuşalım bir seninle. Gel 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 gel.
Osman. Ne yapıyorsun ya?
İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Kızım bak benim bu herif hiç gözüm tutmadı. Daha bu sinsi gibi bir şey, haberin olsun.
Ya illa sorun çıkartacaksın değil mi? Ne alakası var ya?
Hani ağam şahım bir şey değildi. Bu oğlan bayağı şey gibi şey yani.
Ha sen yakışıklı diye kıskandın yani.
Ne kıskanacağım ben bunu be Allah. Ayrıca ne biçim konuşuyorsun sen ya öyle yakışıklı makışıklı beni delirtme vallahi yakarım burayı.
Aman Osman aman aman.
Yakışıklıymış. Neresi yakışıklı bunun? Bak bak makyaj yakışıklısı işte bu kadar. Bunun güzelliği yakışıklığı bu.
Yaren röportajın başlıyor. Alalım seni yerine.
Tamam hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Ne röportajı nereden çıktı?
Röportaja sorun çıkarmak yok.
Tamam.
Beni oyalama.
Nereden?
Sorun çıkarma Osman.
Röportaj nereden çıktı ya?
Şöyle alacağım.
Sizce bir oyuncu için önemli olan nedir?
Efendim ben Osman, bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Buyurun.
Size niye soru sorayım ki ben?
Osman ne yapıyorsun?
Ya hep böyle kesilecek mi bu?
Sana ne kardeşim ya? Allah Allah. Kesilir kesilmez. Burada yönetmen var, o karar verir. Sen kendi işini yap, git oyununu oyna ya.
Beyefendi röportaj yapıyoruz burada. İzin verir misiniz?
Veririm tabii. Ben zaten verdim yarenime izin. Onun izin kağıdı var.
Osman!
Kardeşim oradan çık.
Bak şu en gıcık olduğum hareket, bana şu hareketi yapma bak. Vallahi emekçi kardeşim falan demem, canını acıtırım ha. Bırak.
Hadi ama bak attıracaksın kendini.
Ya niye attırıyorsun sen? Kimsin ya? Kimsin lan sen de beni attırıyorsun dışarı?
Osman sorun çıkarma git.
At canım benim. Siz var ya yatın kalkın benim şu yarenime dua edin. Bak sırf onun hatırı için gidiyorum ya. Bırak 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 gidiyorum bırak. Zaten esas mevzu kamera arkası. Burası işin artistik tarafı yani. Kamera arkasında benim emekçi kardeşlerim bütün yükü çeker. Bu artist çakma Brad Pitt'ler de dünyanın parasını götürür. Öyle değil mi kardeşim?
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Tamam tamam düşmedi düşmedi. Düşmedi, bu pahalı bir şey galiba. Kaç para bunların piyasası?
Hadi başlayalım.
Hadi kardeşim çık.
Sizce bir oyuncu için önemli olan nedir?
Efendim e, bizce kurallardır. Mesela bizim yarenimle bir otuz beş santim kuralımız var. Yani bu şu demek, e, erkek oyuncuyla aramıza otuz beş santim koyuyoruz en az, yalnız dikkat edin. Ya bu ne demek oluyor? otuz beş santim yani dokunmak, öpüşmek falan hiç aklınızdan geçmesin. Vallahi adamın alnını morartırım ha.
Ya ben devam etmiyorum. Atın şunu.
Kimi ya? Kimi ne oluyor ya?
Kardeşim hadi çık.
Ya ne güzel soru cevap şeklinde ilerliyorduk ya. He? Niye ya? Ya resmen dış kapının mandalı ettiniz beni ama lütfen bir alo bir dakika. Hocam ya hocam hocam, hocam iki dakika bir maruzatım var, bir gelebilir miyim? Allah'ını seversen bak.
Gel.
Tamam bırak.
Bırak.
Hocam bak beni de alın aranıza lütfen yani, orada yapayalnız kaldım yani, çok böyle eziklendim, ötekileştirildim, ne olur ya.
Hı. Konuşmak yok.
Yok.
Olay yok.
Ç- çıkartırsam namussuzum.
İyi tamam hadi gel ama ilk hatanda atarım dışarı, bir daha da almam ona göre.
Tamam hocam. Geldim ben.
Hocam röportaj bitti.
Hele şükür. Bu ne ya, sabahtan beri röportaj röportaj anca yani.
İyi aldık oyuncuları.
Ya bu yine mi burada ya?
Ben izin verdim.
Uf, ne oldu Mortingen?
Arkadaşlar bir deneme çekimi almak istiyorum.
Ayda, nereden çıktı hocam ya?
Osman. Daha önce çalıştığımız tekst. Hemen bir tekrar alalım, ondan sonra da başlayalım. Hazır mıyız? Hazırız hocam.
Hocam, şu tekstil şeyine ben de bir bakabilir miyim ya?
Niye?
Meraktan yani, hani bakacağım uygun mu değil mi, yarene uygun mu sahneler.
Sana mı soracağız Osman?
Ya yok sormayacağınız da ne canım yani, bu devlet sırrı değil ya. Nasıl da çektikten sonra izleyeceğiz yani.
Osman bak attırırım gene.
Aa, hocam siz de ama devamlı bir tehdit, şantaj, kaset maset olmuyor böyle yani.
Hocam buna bir bakabilir miyiz?
Şurası. Değiştirelim. Osman!
Püh, gitti metre kaç para? on iki lira para verdim ben o metreye ya. Şimdi sen ne kadar kazanıyorsun aşağı yukarı?
İşim gücüm var kardeşim.
Ama iyi para var değil mi bu çay işinde? Bak ne diyeceğim. Gel seninle ortak olalım mı biz? Hayır bak bu teklifi de kimseye yapmam, değerini bile.
Ya kardeşim, sette sevilmeyen çaycı mı olur? Hem yürüyen belasın sen, uğraşamam ben seninle.
Ya bırak sen geç onları geç. Ben sana işin sırrını anlatayım. Şimdi bir demliğe üç kaşık çayı atıyorsun. Ondan sonra ona kota koyuyorsun. O demlikten elli tane çay çıkarıyorsun. Tamam ben askerde hep böyle yapıyorum yani. Sen askerliği nerede yaptın bu arada?
Hadi kardeşim ya.
Ya kardeşim biraz halden anla ama sen de ya. Bak şu güzellik var ya. O senin yengen olur. Şimdi benim bu sette daimi bir iş bulup böyle onu böyle şey yapmam lazım. Devamlı gözetim altında tutmam lazım. Ki yani şu bu çakma Brad Pitt değneğinin yani şerrinden koruyayım yani yengeni.
Hadi kardeşim yürü işine Allah'ını seversen.
İyi bak bir. Yani. Yani. Yani.
Afiyet olsun abi.
Yani. Yani.
Ya kardeşim laftan anlamaz mısın sen? Maaşlı çalışıyorum ben burada.
Şş, bak şimdi. Sen günde elli tane çay satsan, tanesi iki liradan ilk kere elli... Of! Paraya bakar mısın yani? Bir de bu en az oldu. Lan! O ne oluyor da? Ayrıl, ayrıl ne oluyor ya? Hayırdır ya, hayırdır. Bu nedir ya? Ayrılın kardeşim, bu ne ya?
Kestik! Osman ne yapıyorsun?
Hocam görmüyor musunuz yani? Oğlan girmiş kızın ağzına kadar içine düşecek.
Osman çık dışarı.
Ama bunları konuşmuştuk yani hocam, lütfen otuz beş santim demiştik.
Osman çık dışarı. Çık dışarı, çık setimden. Osman çık setinden.
Osman ne yapıyorsun? Rezil ediyorsun bizi. Ne yapıyorsun Osman?
Şş, dur tamam.